Arkadaşlar merhabalar. Ölçme araçlarında bulunması gereken nitelikleri konuştuktan sonra artık bizim için daha da önemli hale gelen bir e, istatistiksel çalışmaya başlayacağız. Evet, parametrik ve parametrik olmayan testleri konuşacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Arkadaşlar öncelikle şunu bilmemizde fayda var ki bir ölçme aracı ile ilgili hangi istatistiksel yöntem ve tekniği belirlemek istiyorsak arkadaşlar öncelikle uygulama yaptığımız, ölçekleri uyguladığımız, veri analizi çalışması yaptığımız grubun normal olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar bir grubun normalliğinin kıstasında belli başlı özellikler vardır. Öncelikle arkadaşlar ortalama, varyans, oran ve benzeri değerlerin ölçülüyor olması ve basıklık çarpıklık katsayılarının kimi kaynaklara göre artı bir eksi bir, kimi kaynaklara göre artı bir buçuk eksi bir buçuk, kimi kaynaklara göre ise arkadaşlar eksi iki ile artı iki arasında değişiyor olması gerekir. Bunun dışında arkadaşlar basıklık çarpıklık katsayıları artı bir buçuk eksi bir buçuk gibi olduktan sonraki süreçte Kolmogorov-Smirnov testi ya da Shapiro-Wilk testi dediğimiz normalliğin sınanmasında kullanılan ölçüm araçlarında arkadaşlar P değerinin yani anlamlık değerinin nokta sıfır beşten büyük olması lazım. Eğer ki nokta sıfır beşten büyük ise biz bu ölçüme ne diyoruz arkadaşlar? Normal ölçüm. Normal sıfır nokta sıfır beşten küçük ise arkadaşlar P değeri, o zaman biz ne diyeceğiz? Anormal ölçüm, yani verilerin parametrik dağılmadığı ölçüm olarak nitelendirebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle ne konuşacağız? Parametrik testleri konuşacağız. Arkadaşlar parametrik testler kendi içinde iki farklı biçimde konuşacağız. T testi ve ANOVA olmak üzere, One way ANOVA olmak üzere. Arkadaşlar T testi kendi içinde üç ayrılır. Tek grup T testi, bağımsız iki grup arası farkların testi yani bağımsız örneklem T testi, Independent Sample T test ve son olarak da arkadaşlar eşleştirilmiş iki grup arasındaki farkların testi yani bağımlı örneklem T testi olmak üzere. Şimdi gelelim tek grup T testine. Herhangi bir konu ile ilgili öngörülerde bulunurken bunun doğruluğunu test etmede kullanılır. Arkadaşlar tek bir ön tek örneklem T testinde elimizde mutlaka adı üzerinde olduğu gibi tek bir örneklem grubu olmalıdır. Buradaki temel kıstas şu. Tüm T testlerinde arkadaşlar mutlaka benim elimde iki farklı puan olması gerekir. Tek örneklem T testinde ise nasıl iki farklı puan alacağım ben? Öncelikle örneklemin genel puanı ile ilgili bir puanlama yaparım. Toplam puan alırım. Aritmetik ortalamasını hesaplarım. Ardından tek grubumda, tek örneklemimde, ilgili tek örneklemimdeki köşeden bir kitle çekerim. Ve bu kitlenin arkadaşlar puan ortalamasını alırım ve ikisi arasındaki anlamlı farkın olup olmadığına bakarım. Eğer ki P değeri sıfır nokta sıfır beşten küçük ise anlamlı fark vardır.
sıfır nokta sıfır beşten büyükse anlamlı bir faktör yoktur diye yorum yaparım arkadaşlar. Hemen somutlaştırıyorum. Arkadaşlar geçmişte hatırlarsınız. Özellikle dershanelerde ve bazı okullarda seviye sınıfları olurdu. Şimdi ben bir okul müdürüyüm. Bir okul müdürü olarak okulumdaki dershanemdeki arkadaşlar seçtiğim bir sınıf var. Deneme sınavı yaptım ve belli bir sınıf seçtim. Diyorum ki rehber öğretmenime, öğretmenim bizim seçtiğimiz bu çocuklara biz bir özel eğitim verelim. Yoğunlaştırılmış bir özel öğretim kullanalım. Sene sonunda bu çocuklar hakikaten diğer öğrencilerden farklılık gösteriyor mu buna bakalım demiştir. Sene sonu gelir. Rehber öğretmen tüm okulu sınav yapar. Aynı zamanda tüm okulun içindeki o kitleyi de sınav yapar. Ve tüm okulun ortalama puanıyla, ki o kitlenin dahil olduğu puanla, tüm okulun puanıyla o kitlenin puan arasındaki farka bakar arkadaşlar. Eğer ki bakın tek bir örneklem var. Ben ne yapıyorum? O tek örneklemden bir kitle alıyorum. Arasındaki anlamlı farkın olup olmadığına bakıyorum arkadaşlar. O zaman ne yapacağım ben? Tek grup t-testi kullanacağım arkadaşlar, tamam mı? One sample t-test olarak da biz bunu ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Örnek olarak söylüyorum. Bir okula atandınız. Okulda ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir özgüven ölçü uyguladınız okulda. Okulunuz yedi yüz elli kişi. Okulunuzda kafanızda arkadaşlar belli başlı öğrenci, bazı öğrencilerin özgüveni yüksek olduğunu düşünüyorsunuz. O öğrencinin özgüven puanıyla tüm okulun özgüven puanı arasındaki anlamlı farklılığa bakarsanız tek grup t-testi uygulamak durumunda kalırsınız arkadaşlar. Şimdi bana neyi gösterir? Bu arkadaşlar hakikaten özgüveni fazla olan çocuklar anlamlı biçimde diğer arkadaşlarından farklılaşmakta mıdır? Farklılaşmakta mıdır? Farklılaşmamakta mıdır? Bunu ben sonucunda ne yapabilirim? Alabilirim arkadaşlar. Gelelim diğer noktaya. Örneğin bir fabrikada çalışan mühendisler var, işçiler var, işte işverenler var, yöneticiler var. Ben ne yapıyorum? İşte idari pozisyonda bulunan bireylerin mesleklerinin aldığı hazzın yeterli olup olmadığına ve diğerlerine anlam farklılık gösterip göstermediğini ne yapmak istiyorum ben? Belirlemek istiyorum. Ve bunlara bir memnuniyet ölçeği uyguluyorum. Arkadaşlar bakın, yönetici pozisyonunda bulunan insanların memnuniyet düzeyleriyle tüm grupların, grubun memnuniyet düzeylerini karşılaştırdığım anda ben ne yaptım? Tek bir örneklem grubundan yönetici kitlesini çıkardım. Ama onu tüm grubun puanına dahil etmiş oluyorum arkadaşlar. İkisini kıyaslarsam eğer ben ne yapıyorum arkadaşlar? Tek grup t-testi uygulamış oluyorum. Gelelim ikinci boyuta. Bağımsız örneklem t-testi. Yani bağımsız iki grup arası farkların testi. Yani Independent Simple T-test. Bakın arkadaşlar, burada da tüm t-testlerinde olduğu gibi iki farklı ne var? Puan olacak elimizde. Ana kütleden elde edilen gruplar arası karşılaştırmalarda kullanılır.
Bağımsız iki grup farkların testinde kadın erkek, evli bekar gibi birbirinden farklı iki grubun ölçme araçlarının elde sonuçlar vardır. Örneğin kadın ve erkek öğretmenlerin tükenmişlik düzeylerinin hesaplanması. Evli ve bekarların mutluluk düzeyleri arasında anlamlı farklılık var mıdır, yok mudur? Bunun hesaplanması. Burada ben ne yapıyorum? Bağımsız örneklem t-testi kullanıyorum. Bakın tek örneklem t-testinde dediğim gibi aynen tekrar ediyorum. Tek örneklem t-testinde elimde benim iki puan vardı. Bir, tüm örneklemin puanı. İki, tüm örneklemden aldığım kesitin puanı vardı arkadaşlar. Tamam mı? iki puan vardı. Bağımsız örnekleme baktığımda burada da iki puan var. Evli, bekar. Mutlu, mutsuz. Kadın, erkek. Ama bunlar bakın aynı gruptan çıkan yapı değil bunlar. Bunlar birbirinden bağımsız yapılar. Peki bağımlı örneklem t-testine bakalım. Aynı örneklem, örneklem grubunun farklı durumlar karşısında nasıl davranış gösterdiklerinin belirlenmesinde kullanılır. Amaç elde edilen sonuçlar arasındaki farklı olup olmadığını araştırmaktır. Arkadaşlar eşleştirilmiş iki grup arasındaki farkların testi daha çok ön test, son test uygulamalarında gerçekleşir. Bakın aynı örneklem grubu düşünün, tamam mı? Şimdi ben bir okulda çalışan rehber öğretmenim. Okulumdaki öğrencilerde ciddi manada bir sınav kaygısı var. Ben ne yapmam lazım? Bu çocukların sınav kaygısı düzeylerini azaltmam gerekiyor değil mi arkadaşlar? Azaltmam gerekiyor. Şimdi ben arkadaşlar belirlediğim öğrencilere yaklaşık atıyorum seksen tane öğrenciye sınav kaygısı envanteri uyguladım. Bunların arasından on iki on üç tanesinde ciddi manada kaygı olduğunu tespit ettim. Bunlarla bir ön görüşme yaptım. Grup oturumlarında yer almayı kabul ettiler. Veya sınav kaygısıyla ilgili psikoeğitim çalışmamda yer almayı kabul ettiler. Şimdi arkadaşlar ben bunlara öncelikle bir ön test yaparım. Ön test puanlarını hesaplarım. Ardından bunlara on iki haftadan oluşan, altı haftadan oluşan, dokuz haftadan oluşan her neyse bir grupla psikolojik danışma ya da grup rehberliği ya da psikoeğitim çalışması yaparım. En sonda ise bu çocukların arkadaşlar neyine bakarım? Bir daha bu çocuklara ben sınav kaygısı ölçüğü uygularım ve ikisi arasındaki farka bakarım. İkisi arasındaki fark P değeri sıfır nokta sıfır beşten küçük ise o zaman anlamlı farklılık vardır diyorum. Yani yaptığım program benim etkili olmuştur. Eğer ki P değeri sıfır nokta sıfır beşten büyük ise arkadaşlar anlamlı farklılık yoktur diyorum. Yaptığım çalışma arkadaşlar etkili olmamıştır diyorum bu sayede. Evet, T-testini bu şekilde ifade ettik. Şimdi arkadaşlar sırada ANOVA dediğimiz ölçme aracı, ölçme yöntem ve tekniği var. ANOVA diğer adı, diğer şekilde One Way ANOVA, F testi ya da varyans analizi, bunun üzerinde duracağız şimdi. Arkadaşlar ne demiştim ben size? T-testi daha çok iki grup arasındaki farklılıkların belirlenmesinde kullanılıyordu. Kadın, erkek, evli, bekar. Ön test, son test. Bakın iki grup var. Daha doğrusu iki tane farklı ölçme puanı var. İkisi arasındaki farkı ben belirlerken ne yapıyorum?
P değerine bakıyorum. Yani T-testi kullanıyorum. Şimdi ANOVA'da ise arkadaşlar ikiden fazla grubun olduğu veri analizinde ölçme yönteminde kullanılması söz konusudur. İki grup arasındaki farklılıkların anlamlılık düzeyinin belirlenmesinde kullanılır. Ancak bazı çalışmalarda ikiden çok grup olabilir. Örneğin bir rehber öğretmen benim arkadaşlar. <coughs> Okulumdaki öğrencilerin sınav kaygısının sınıf düzeylerine göre değişip değişmediğini merak ediyorum. Lisede çalışıyorum ben. Kaç tane sınıfım var benim? dokuz var, on var, on bir var, on iki var. Bakın benim tam dört tane farklı sınıfım var. Şimdi bakın ben bu sınıftaki öğrencilerimin arkadaşlar bir sınav kaygısı ölçüğü uyguladım. Elde ettiğim ölçme sonuçlarını arkadaşlar ne yapıyorum ben şimdi? Kıyaslayacağım, karşılaştıracağım değil mi? Ha şimdi ne olacak? İşte karşılaştırırsam ikiden fazla ölçme aracı var ise, pardon ikiden fazla bir grup var ise o zaman ben ne yapıyorum? One way ANOVA yapıyorum arkadaşlar. Eğer ki elde ettiğim sonuçlarda P değeri, anlamlık değeri sıfır nokta sıfır beşten küçük ise ne olacaktır arkadaşlar? Anlam farklılık vardır. sıfır nokta sıfır beşten büyükse anlam farklılıktır, yoktur diyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Dikkat! Bunu sınavda sordular. Şimdi ben okulumda bir sınav kaygısı ölçü uyguladım. beş, altı, yedi, sekizinci sınıftaki öğrencilerimde arkadaşlar bir anlam farklılık çıktı. Diyor ki ANOVA bize, Kar, tamam kardeşim sıkıntı yok, anlam farkı çıktı ama bu anlam farkı neden kaynaklı? beş ile altıdan dolayı mı kaynaklı? Arasında mı kaynaklı? altı yedi arasında mı kaynaklı? beş yedi arasında mı kaynaklı? beş sekiz arasında mı kaynaklı? Hangisinin kaynaklı olduğunu ben bilmiyorum. Ne yapmam lazım o zaman arkadaşlar? Bu sefer çoklu karşılaştırma testi yapmam gerekiyor. Peki nedir çoklu karşılaştırma testleri arkadaşlar? dört tip çoklu karşılaştırma testi vardır. bir. Scheffé çoklu karşılaştırma testi. iki arkadaşlar L S D çoklu karşılaştırma testi. üç. Tukey çoklu karşılaştırma testi. dört. Bonferroni çoklu karşılaştırma testi. Bu testler uygulanırsa arkadaşlar, uygulandıktan sonraki süreçte hangi gruplar arasındaki farkın olduğunu ben ne yapıyorum? Anlayabiliyor muyum? Evet, anlayabiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, normal olmayan yöntemler bu şekildeydi. Şimdi kısaca bir tekrar edeyim ben. Normal olmayan yöntemlerde iki farklı yapı söz konusudur. İlk olarak arkadaşlar ben ne yapmam lazım? Ölçme aracımın normal dağılıp dağılmadığına bakacağım. bir. Bakmam gereken noktalarda şu var arkadaşlar. bir. Basıklık çarpıklık katsayıları mutlaka arkadaşlar ne yapması lazım? Artı bir ile eksi bir buçuk arasında olması lazım. Bazı kaynaklar artı bir eksi bir, bazı kaynaklar artı iki eksi iki diyor. Bunun dışında Kolmogorov-Smirnov ve Shapiro-Wilk ölçümlerinde arkadaşlar eğer ki sıfır nokta sıfır beşten büyük ise normal, sıfır nokta sıfır beşten küçük ise arkadaşlar anormal bir dağılım olduğunu ben ortaya koyuyorum. Gelelim şimdi diğer noktaya. Eğer ki dağılım normal çıkmış ise T-testi yapacağım. T-testi uygulayabilmem için benim arkadaşlar mutlaka iki farklı ne olması lazım? Elimde puan olması lazım. T-testi üç farklı biçimde uygulanır. bir. Tek grup T-testi. Yani one sample T-test. Tüm örneklem grubunun puanını alırım. Ortalamasını alırım. Bir de arkadaşlar bu tüm örneklem grubundan bir kitle çekerim. O kitlenin ortalamasını alırım, arasındaki farka bakarım.
Tek grup t-testi. Diğer nokta. Bağımsız örneklem t-testi. İki farklı grubum var benim. Bu iki farklı grubun arasındaki anlamlı farklara bakarım. Kadın erkek, evli bekar. İki farklı grup. Tek örneklem yok burada. İki farklı grup arasındaki farka baktığımda bağımsız örneklem t-testi. Son olarak arkadaşlar eşleştirilmiş iki grup arasındaki farkların testi. Yani paired sample t-test. Arkadaşlar buradaki temel odak ise şudur. Ön test, son test aklınıza gelsin. Aynı örneklem grubuna iki farklı ölçüm yapacağım ben ve iki farklı ölçümden elde ettiğim sonuçların farklılığını karşılaştıracağım. Sınav kaygısı ölçeği ön test, sınav kaygısı ölçeği son test arasındaki farklılık. Yaptığım etkinlik verimli olmuş mu olmamış mı buna bakıyorum. Evet, devam ediyoruz. Ee, ANOVA neydi arkadaşlar? ANOVA şuydu. İkiden fazla benim elimde puan var ise, kız erkek değil de dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf, on birinci sınıf var ise, üçten dört, beş, altı fark var ise arkadaşlar biz burada ne yapacağız? ANOVA'yı kullanıyorum. Yani t-testinin ikiden fazlaki versiyonudur. Arkadaşlar eğer ki yapılan ölçümler sonucunda anlamlı farklılık çıkar ise arkadaşlar bu sefer ben çoklu karşılaşma testi yapıyorum. Neydi bunlar? Sheffield çoklu karşılaşma testi, L S D çoklu karşılaşma testi, Tukey çoklu karşılaşma testi ve Bonferroni çoklu karşılaşma testidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu şekilde ifade etmiş olduk. Ee, bu videomuzda bunları ifade ettik. Şimdi e, bir diğer videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.